Herkese merhabalar arkadaşlar. Sosyal Bilgiler Dersliği kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bir önceki derste işlediğimiz Anadolu ve Mezopotamya uygarlıklarını işlemeye başlayacağız. Bugün ilk işleyeceğimiz Mezopotamya uygarlıklarından Sümer uygarlığı. Evet arkadaşlar, gelelim Sümerlerin özelliklerine. Öncelikle biz biliyoruz ki Sümerler hangi bölgede kurulmuşlar? Mezopotamya'da. Peki Mezopotamya neresiydi? Tekrar hatırlayalım. Fırat ile Dicle nehirleri arasında kalan verimli toprakların olduğu bölgeye Mezopotamya deniliyordu. Ve burada kurulan ilk uygarlığımız hangisidir? Mezopotamya'daki Sümer arkadaşlar. Devam ediyorum ve geldim en önemli özelliğine. Tarihteki en büyük katkıları neyi icat etmişlerdir? Yazıyı. Çivi yazısı denir arkadaşlar. Çünkü e, çiviye benzer sivri bir aletle yaz, yazdıkları için bu yazıya ne deniliyor? Çivi yazısı deniliyor. Burada da fotoğrafımızda da Sümerlerin çivi yazısını görebilirsiniz. Yani öğretmenlerinize kızmanıza gerek yok. Kolumuz yoruldu, yazı yazamıyoruz, hocam of yoruldum demenize gerek yok. Kızacağınız makam belli. Kime kızma, kızmalısınız? Sümerlere kızmalısınız. Devam ediyorum. Tarihte yazı bulunmasıyla birlikte tarihi çağlar başlamıştır. Artık her şey yazıya geçiriliyor ve bilgilerde ne oluyor yazıyla birlikte? Kalıcı hale gelmeye başlamıştır. Arkadaşlar Sümerlerin bir diğer özelliği zikkurat denilen yapılar yapmışlardır, tapınaklar yapmışlardır. Bu zikkuratlar fotoğrafta da gördüğünüz gibi çok katlı ve genellikle birçok işi aynı anda yapabilen e, binalardı, tapınaklardı. Peki zikkuratlara bakın, buraya bir tane görsel çizdim küçükçe. Peki üç kata böldüm, ne anlama geliyor? Zikkuratların genellikle en alt katı ne olarak kullanılmıştır? Depo. Ee, Sümerler fazla olan malzemeleri, elinde fazla olan malzemeleri bu depoda saklamışlardır. Orta katta Sümerler genellikle ibadet ve eğitim yapmışlardır arkadaşlar. Yani burayı bir okul ya da bizimki gibi cami gibi düşünmüşlerdir. İbadet ve eğitim yapmışlardır. Belki de en ilginç ve en önemli özelliklerine geliyoruz. Peki en üst katta, yani çatıya çıkıp ne yapmışlardır? Uzay gözlemlemişlerdir. Yani en üst katı da ne olarak kullanılmışlardır? Rasathane. Uzayı gözlemlemişlerdir ve çıkarttıkları bilgilerle yeni bir şeyler üretmeye çalışmışlar. Yani Sümerler'de hangi bilim gelişmiştir uzay gözleniyorsa? Astronomi bilimi gelişmiştir. Peki ben bunu nereden anlıyorum? Ne yapmışlar Sümerler? Tarihte ilk defa takvimi icat etmişlerdir. Geliyoruz Sümerlerin bir diğer ve son özelliğine. Sümerler neyi icat etmişlerdir? Tekerleği. Yani bugün biz arabalarımıza rahat rahat gelip gidebiliyorsak kime borçluyuz arkadaşlar? Sümerlere. Geliyoruz Mezopotamya'da işleyeceğimiz ikinci uygarlık, yani Babiller. Haritadan yerine bakalım hemen. Bakın burada görebiliyorsanız Babiller harita üzerinde gösteriyorum. Babillerin şey, başkenti zaten kendi isminden geliyor. Bulunduğu yer ismi bugün Irak yakınlarındaki Babil şehridir. Kralları var bir tane ve kralların ismi Hammurabi. Çok ilginç değil mi? Hammurabi. Ben öğrencilerime bu konuyu anlatırken genellikle şöyle bir tane taht çiziyorum. Tabii mükemmel çizim yeteneğimi size de burada göstermek zorunda kalıyorum. <laughs> Kusuruma bakmayın. Ve ortasına da şöyle bir ekmeğe benzer bir şey çiziyorum. Ve diyorum ki ekmek neyden yapılır? Hamurdan. E burada da ne abiniz var sizin? Hamurdan abiniz var. Aklınıza buradan getirin diyorum. Öğrencilerim böyle kalıcı kalıyor aklında, akıllarında. Aklınıza buradan getirebilirsiniz. Babillerin kralı kimmiş? Hammurabi. Bakın burada fotoğraftaki temsil edilen kişi Hammurabi. Peki Hammurabi ne yapmıştır? Kendi adını taşıyan kanunlar yapmıştır. Ancak bakın dikkat ediyorsunuz, bu kanunlar çok sert. Bu kanunlara kısasa kısas denir. Eğer bir kişinin kolunu kestiyseniz sizin de ne yaparlar? Kolunuzu keserler. Birinin gözünü çıkardıysanız sizin de gözünüzü çıkarırlar. Ya da bir inşaat işçisiyseniz, yaptığınız ev yıkılmışsa, içindekiler ölmüşse sizin cezanız nedir? Sizinki de ölümdür. Caydırıcı ve sert kanunlar koymuşlardır. Gelelim Babil'deki bir diğer özelliğe. Babil'de birkaç tane yapı var ve bu yapılar o dönemin en güzel, en özel yapıları. Bir tanesi Babil'in asma bahçeleri. Üst tarafta fotoğrafını görebiliyorsunuz. Babil'in asma bahçeleri, kralın eşi çok yeşillik bir yerden geldiği için Babil şehri de hiç yeşil olmadığı için bir süre sonra hastalanıyor. Ve kral da eşinin üzüntüsüne dayanamayarak çok uzaklardan kanallarla su getiriyor ve yapay bahçeler yapıyor. Babil'in asma bahçeleri budur. Bir de Babil Kulesi var. Gökyüzüne ulaşmanın ne kadar önemli olduğunu düşünüyorlar. Eğer oraya ulaşırsak mutluluğa erişeceğiz diyorlar ve Babil Kulesi'ni de, yüksek bir kuleyi de yapıyorlar. Ve Babiller de böylece bitirmiş oluyoruz arkadaşlar.
Geliyoruz Mezopotamya'daki son uygarlığımız olan Asurlara. Asurların başkenti Ninova şehridir. Dağlık olduğu için yine buraya güzel bir resim çizmeye çalıştım ama beceremedim. Dağlık olduğu için ne yapılamamıştır? Tarım. Çünkü düz arazi yok. Bu adamlar da neye yönelmişler? Ticarete yönelmişler. Özellikle buraya dikkat ediyorsunuz arkadaşlar. Dünyanın ilk kütüphanesini hangi şehirde açmışlardır? Ninova şehrinde açmışlardır. Özellikle Asurlar devlet yönetimi konusunda tecrübeliler. Bir imparatorluk kuruyorlar. İmparatorluk devletten de büyük, gelişmiş bir devlet yapısı diyebiliriz. Büyük büyük ordular kuruyorlar. Devlet memurları atıyorlar ve posta teşkilatı, bugün mektuplarımızı götüren ya da kargomuzu götüren buna benzeyen bir posta teşkilatı da Asurlar tarafından kurulmuştur. Asıl bizi ilgilendiren konuya geliyorum. Anadolu'ya yazı Asurlu tüccarlar tarafından, yani ticaret yapan kişiler tarafından getirilmiştir. Biraz önceki derslerimizde öğrendiniz. Yazı nerede bulunmuştu? Sümer'de. Sümerlerden Asurlar öğrenmiş. Asurlar da ticaret sayesinde nereye getirmiştir arkadaşlar yazıyı? Anadolu'ya. Yani bize Anadolu'ya yazıyı öğreten uygarlık Asurlardır. Evet arkadaşlar, böylelikle Mezopotamya uygarlıklarını bitirmiş oluyoruz. Dersimizi beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın.